Famous Treble. İlla Türkçeleştireceksek meşhur üçleme diyebiliriz sanırım. Lig şampiyonluğu, kupa ve Şampiyonlar Ligi. Tarih boyunca bu üçlüyü aynı sezonda kazanmayı başaran çok az takım vardır. doksan sekiz doksan dokuz sezonunda bu onur İngiliz devi Manchester United'a nasip olmuştu. Alex Ferguson Şampiyonlar Ligi finalinin bitimine beş dakika kala aklından şunları geçiriyordu. Tamam, artık kabul etmeliyim. Bu bizim yılımız değildi. Bununla yüzleşmeliyim. Mağrur olmalıyım. Fakat bir dakika sonra şunu düşünüyordum. Yarım saatlik uzatma periyodunda dört dört iki oynamalıyız. Ve maç bittiğinde aklımdan geçen sadece şuydu. Bu bir peri masalı olmalı. Futbol, özellikle içinde bulunduğumuz çağda bilimden, teknolojiden, matematikten bolca faydalanan, veri analizleriyle ve rakamlarla çözümlenmeye çalışılan bir spor dalı. Fakat insanın baş aktör olduğu herhangi bir olayı çözümlemek tam da bu ve bunun gibi hikayeler sebebiyle her zaman mümkün olmayabiliyor. Alex Ferguson muhtemelen tarihin gördüğü en iyi teknik adamlardan birisiydi ve o muazzam kariyeri boyunca kazandığı en büyüleyici zaferin ardından işte sadece bunu söyleyebilmişti. Bu bir peri masalı olmalı. Sir'ın seksen altıda Manchester United'ın başına geçmesinden sonra Kırmızı Şeytanlar ilk altı sezon boyunca şampiyonluk görememişti. Ancak yine de ona ve onun yavaş yavaş iskeletini oluşturduğu takıma güveniyorlardı. Aradan geçen on iki yılın ardından son altı yılda dört kez şampiyonluk yaşamış ve artık adanın en büyük takımlarından biri haline gelmişlerdi. Kalede o yıl takımdaki son sezonunu geçiren fenomen kaleci Peter Schmeichel vardı. Peter o sezonla ilgili şunları söylüyor. Bunun United'daki son sezonum olacağını biliyordum. Bu yüzden en iyisi olmak zorundaydı. Savunmanın sağında kulübün ruhunu yansıtan gerçek bir savaşçı Gary Neville. Gary kariyeri boyunca Manchester United'a amatör ruhla bağlı bir oyuncuydu. Futbol hayatı süresince hiçbir menajerle çalışmadı çünkü başka bir kulüpte oynamayacağını zaten biliyordu. Merkezde görüp görebileceğiniz en vahşi savunmacı Jaap Stam. Takım arkadaşı Paul Scholes onu şöyle anlatıyor. Saha dışında oldukça sessiz birisiydi. Hatta soyunma odasında da öyle. Ama sahaya çıktığı anda bu adam tam bir hayvana dönüşürdü. Stam'la karşı karşıya gelmek istemezdiniz. Orta ikili de Paul Scholes ve Roy Keane ikilisiyle muazzam bir denge yakalamışlardı. Keane'in serseri oyun tarzı ve kazanmak için her şeyini ortaya koyması, Scholes'un sahaya getirdiği müthiş oyun aklı ve skorerliği. Solda rüzgar gibi esen Ryan Giggs, sağ kanatta artist bir çocuk. Saha dışında film yıldızı gibi takılan ama sahaya indiğinde takımın yıldızı olan David Beckham. İleride tarihin gördüğü en uyumlu forvet ikilisi. Birbirini çok iyi tamamlayan, birinin bittiği yerde diğeri başlayan Andy Cole ve Dwight Yorke.
Nicky Butt, tecrübeli golcü Sheringham ve bebek yüzlü Norveçli Solskjaer. Sir'in oyun anlayışı dikine toplarla oyunu bir an önce rakip yarı alana yıkmaktı. Orta sahadaki dinamik ve ciğersiz dörtlüsü sayesinde sahipsiz topları toplama konusunda dünyanın en iyi takımıydı United. Sahaya dört dört iki gibi yayılmalarına rağmen üç bölgenin üçünde de ama özellikle de üçüncü bölgede rakibinden daha kalabalık olmayı her zaman başarıyorlardı. Sağdan Gary Neville'ın yaptığı bindirmeler sayesinde Beckham bugün half space olarak adlandırılan sağ iç koridoru bir oyun kurucu gibi opere ediyordu. Scholes'un ceza sahasına attığı gol koşuları, Ryan Giggs'in sol çaprazdan içeri sızışları ve Beckham'ın ölümcül duran toplarıyla rakiplerini adeta boğan bir takımdı United.
Towards Andy Cole, yes! Beckham's cross, Giggs is there! It's Beckham, it's fantastic! Into Yorke, here's Solskjaer, six! Cross, Andy Cole waiting underneath it, it's Paul Scholes, he's done it! Match point, Manchester United!
doksan sekiz doksan dokuz sezonu Manchester United için en iyi şekilde başlamamıştı aslında. Sezonun ilk maçında Old Trafford'da Leicester City karşısında iki sıfır geriye düştüler. yetmiş dokuzuncu dakikada Beckham'ın attığı şuta dokunan ve topun yönünü değiştiren Sheringham United'ı umutlandırdı ve doksanıncı dakikada frikikte topun başına geçen David Beckham sezon açılışının bir kabusa dönüşmesini son anda engelliyordu.
Be a Beckham special. Can he dip it? Drops it in. Yes, it has! Beckham's back! Love him or hate him, you can't keep a great footballer down.
Ligin ilk beş maçından sadece iki galibiyet çıkartabildiler. Özellikle son şampiyon Arsenal'la deplasmanda oynadıkları ve üç sıfır kaybettikleri maç daha gitmeleri gereken çok yol olduğunun bir kanıtıydı.
It's all over at Highbury. A magnificent performance by the champions Arsenal. They played like champions today, and I'm sure Alex Ferguson will be the first to admit that.
Üstelik Şampiyonlar Ligi gruplarında Bayern Münih ve Barcelona gibi iki devle eşleşmişlerdi. Old Trafford'da Katalan ekibini ağırladılar. on yedinci dakikada Beckham Barcelona'nın sol beki Sergi'yi bayıltıp arka direğe doğru kesti ve United Giggs'in golüyle öne geçti. yedi dakika sonra Becks bu kez yürümek için kullandığı sol ayağıyla ortaladı. Dwight Yorke'un kaleciden dönen rövaşatasını kale ağzında tamamlayan Scholes durumu iki sıfır yaptı. Fakat ikinci yarıya iyi başlayan Barcelona oldu ve kırk altıncı dakikada Sonny Anderson'la farkı bire indirdiler. elli sekizde penaltıdan golü atan Giovanni skoru eşitledi. beş dakika sonra Old Trafford'ı ayağa kaldıran bir şey oldu. Barcelona ceza yayının üzerinden bir frikik kazandı Kırmızı Şeytanlar. Beckham büyük bir özgüvenle topu yere koydu ve tribünlerin boşuna heyecan yapmadığını bir kez daha gösterdi.
It's Beckham. It's fantastic. Absolutely fantastic.
Ardından Manchester United ceza sahasında oluşan karambolde topu elle kesen Nicky Butt kızardı ve Barcelona penaltı kazandı. Kaleci Schmeichel köşeyi yine doğru tahmin etmişti ama Luis Enrique'nin golüne engel olamadı ve maç üç üç tamamlandı. United ligin ilk yarısının sonlarına doğru on maçta üç galibiyet alabildiği korkunç bir dönemden geçmişti. Bu süreçte oynadıkları son maç üç iki kaybettikleri ligin on sekizinci haftasındaki Middlesbrough karşılaşması oldu. Peter Schmeichel anlatıyor. Christmas'tan önce oynadığımız Boro maçı bizim için dönüm noktası orasıydı. Alex o maçta takımın başında değildi. Sebebini şimdi hatırlamıyorum ama benim United'daki zamanım boyunca başımızda olmadığı tek maç oydu. üç iki kaybetmiştik ve açıkçası berbat durumdaydık. En kötü oynadığımız maçta diyebilirim. Daha kötü skorlar aldığımız olmuştur ama oynadığımız top, oyuna yaklaşımımız utanç vericiydi. Maç bitimi soyunma odasında aptal aptal birbirimizin suratına bakıyorduk. Herkes şunun farkındaydı. Bu oyun yeterli değil. O gün orada olmayan bir adamın başını önüne düşürmüştük. Tabii ki taraftarınkini de öyle. O gün birbirimize bir söz verdik. Bunun bir kez daha olmasına izin vermeyecektik. Gerçekten de o günden sonra sezon sonuna kadar tek maç kaybetmedik ve tarih yazdık. O noktadan sonra hepimize inanılmaz bir özgüven gelmişti. Ne bileyim, etrafına bakıyorsun, hemen yanında oturan takım arkadaşına bakıyorsun ve diyorsun ki bu takım kaybetmez. Sanki kaybetmek bize göre bir şey değildi. Peter'ın da söylediği gibi United o günden sonra oynadığı hiçbir resmi maçı kaybetmeyecekti. West Ham karşısında dört bir, Leicester deplasmanında altı iki ve Nottingham Forest deplasmanında sekiz bir kazanarak flash sonuçlar aldılar. Özellikle takımın golcüleri formunun zirvesine ulaşmıştı. O sezon Andy Cole Dwight Yorke ikilisi toplamda kırk sekiz gole imza atarken Ole Gunnar Solskjaer on dört golle onları desteklemiş ve sahada olduğu her yetmiş bir dakikada bir skoru değiştirerek tam bir super sub olduğunu göstermişti.
Cole now, and that's three nil to Manchester United. And we haven't had half an hour yet. They're walking it. Into Yorke. Here's Solskjaer. Six.
Off from Cole to Yorke and back again to Cole. Brilliant! What a magnificent equaliser by Manchester United.
Here's a fine challenge by Cole, and it's led to Dwight Yorke striking again. Yorke. That's a brilliant pass for Andy Cole.
Oh, that's a lovely play, and Solskjaer! Oh, wouldn't you know it? The substitute is the one who gets the hat-trick.
Barça maçının rövanşı geldi çattı. Katalanlar Philip Cocu ve Luis Enrique'nin sakatlığında on sekiz yaşında Xavi isimli bir gençle maça başlıyordu. Henüz ilk dakika dolmadan Sonny Anderson'un golüyle Barcelona öne geçti. yirmi beşinci dakikada Blomqvist'in soldan getirdiği topa ceza sahası üzerinden çok düzgün bir vuruş yapan Yorke skoru eşitledi. Dakika elli üçte duvar paslarıyla nakış gibi işleyerek ceza sahasına giren Cole Yorke ikilisi Barcelona savunmasının aklını aldı ve Andy Cole Manu'yu öne geçirdi.
Good work between Yorke and Cole. Great work between the pair. Super goal.
üç dakika sonra frikikte topun başına geçen Rivaldo attığı golle tekrar dengeyi sağlıyordu. altmış sekizde David Beckham klasik muz ortalarından birini ön direkte Yorke'la buluşturdu ve United tekrar öne geçti. Ve bu muhteşem maç yetmiş ikide Rivaldo'nun imzasıyla tıpkı İngiltere'de olduğu gibi üç üç eşitlikle sona erdi. United grubun son maçında Bayern Münih'le berabere kalarak son sekiz takım arasına adını yazdırmıştı. Ligin ikinci yarısı Manchester United ve Arsenal arasında geçen kıran kırana bir şampiyonluk yarışına sahne oldu. Üç kulvarda yoluna devam eden Kırmızı Şeytanlar için maç takvimi gitgide ağırlaşıyordu. F A Cup'ta sırasıyla Middlesbrough, Liverpool ve Fulham'ı saf dışı bırakarak Chelsea'nin rakibi oldular. üç Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde Inter'i Old Trafford'da ağırladılar. altıncı ve kırk beşinci dakikalarda birbirinin kopyası iki gol attı United. Beckham sağdan kesti, Yorke altı pas içinde kafayla topu ağlarla buluşturdu. Bu basit gibi gözüken hücum aksiyonuyla o kadar çok gol atmışlardı ki sanırım basit gözükmesi önlem almanın kolay olduğu anlamına gelmiyordu. Statü gereği tek maç eleme usulü olarak oynanan F A Cup'ta maçların berabere bitmesi takvime doksan dakikalık bir rövanş maçı daha ekliyordu. Bu açıdan Inter maçından dört gün sonra Chelsea ile Old Trafford'da F A Cup randevusunun sıfır sıfır sona ermesi United'ın pek de işine gelmemişti. üç günlük aradan sonra rövanşı Londra'da oynadılar ve Dwight Yorke'un iki golüyle kazanarak yarı finale çıktılar. Alex Ferguson'ın her dönemde kadrosunda bulundurduğu az süre alan ama kendini hep hazır tutan rol oyuncuları meşhurdur. Inter maçlarında sahaya attığı Henning Berg çizgiden çevirdiği iki topla onlara yarı finalin kapılarını açmıştı. Sir onun için şöyle diyor, muhtemelen Berg'ün hayatında oynadığı en iyi iki maçtı ve ikisi de o eşleşmeye denk geldi. Nisan ayında ortalık iyiden iyiye kızışmıştı. Ayın yedisinde Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Juventus'u İngiltere'de konuk edip sahadan bir bir beraberlikle ayrıldılar. Bu maçtan dört gün sonra F A Cup yarı finalinde Arsenal'la golsüz berabere kalarak takvime bir maç daha eklemiş oldular. üç gün sonra rövanş maçına çıktılar ve bu sıkışık fikstürde F A Cup'ı pekala feda edebilirlerdi. Ancak bu takım kaybetmenin anlamını bilmiyordu. Tüm as oyuncularını sahaya süren Ferguson üç kupaya da ciddi anlamda kafayı takmış durumdaydı. Perdeyi açan on yedinci dakikada David Beckham'ın muhteşem golü oldu.
Beckham! First blood to Manchester United! David Beckham breaks the deadlock after sixteen minutes.
altmış dokuzda Dennis Bergkamp'ın şutu savunmaya çarparak kaleci Schmeichel'ı yanılttı ve skora denge geldi. yetmiş dörtte Roy Keane oyundan atılmış ve United on kişi kalmıştı. Maçın son saniyelerinde ceza sahasında Ray Parlour'ı indiren Phil Neville penaltıya sebebiyet verdi ve United kupaya veda etmek üzereydi. Bergkamp topu beyaz noktaya koydu.
I told you they needed Schmeichel, and they did!
Schmeichel'ın kurtarışıyla morallenen Kırmızı Şeytanlar maçı uzatmalara götürdü. yüz dokuzuncu dakikada sahneye bu kez United'ın sürat motoru Ryan Giggs çıktı. Kendi yarı sahasından aldığı topla döküle döküle ilerledi. Arsenal defansını birbirine kattı, ceza sahasına girdi ve kapıyı kapattı.
Giggs. Great run here by Ryan Giggs. Oh, what a goal! Would you believe it?
on kişiyle kazandıkları bu zaferin ardından Juventus'la oynayacakları rövanş için İtalya'daydılar. Juve maçın ilk saniyesinden itibaren onlara deplasmanı hissettirdi. altıncı ve on birinci dakikalarda Inzaghi'nin attığı gollerle skor iki sıfır olmuştu ve bir İtalya deplasmanında iki gole ihtiyaçları vardı artık. yirmi dördüncü dakikada Beckham'ın kullandığı kornere iyi yükselen kaptan Roy Keane azalan umutları tekrar yeşillendirdi. on dakika sonra Dwight Yorke eşitliği sağladı. Manchester United bu kabus gibi başlangıcın ardından o kadar çabuk toparlanmış ve skoru tersine çevirmişti ki insan şu maçı tekrar izleyince Schmeichel'ın o sözleri daha bir anlam kazanıyor. seksen dördüncü dakikada ceza sahasına topla birlikte balıklama dalan Yorke, kaleci Peruzzi tarafından indiriliyor fakat pozisyonu iyi takip eden Andy Cole müjdeyi veriyordu. Manchester United kulüp tarihinde ikinci kez Şampiyonlar Ligi finalindeydi.
Could be another chance for United. Dwight Yorke has gone through. Dwight Yorke goes down. Andy Cole follows up and puts it in the net. Goal is given. Manchester United are going to the European Cup final.
Premier Lig şampiyonluk yarışı son ana kadar büyük bir kapışmaya sahne oldu ve son haftaya bir puan farkla önde giren Manchester United'ın önünde artık üç ayrı final vardı. Ligin finali için Tottenham'ın karşısına çıktılar. yirmi dördüncü dakikada topa ustalıkla ayağını sokan Les Ferdinand Spurs'u öne geçirdi. Fakat ne tribünlerde ne de sahada herhangi bir panik havası yoktu. United bu golün santrasını yaptığı andan itibaren sanki rakip kalenin etrafını ip geçirip sıkmaya başlamıştı. Hani bu güneşe kar dayanmaz derler ya, sanki golle yetinmeyip rakip kaleyi un ufak etmek niyetindeydiler. Gol için de fazla beklemelerine gerek kalmadı. Sağ çaprazda topla buluşan United'ın esas oğlanı David Beckham sağ ayağıyla bir mermi ateşledi ve soyunma odasına bir birlik skorla gidildi. Ancak ilk yarıyı bitiren düdük Spurs'un imdadına yetişmiş gibi gözükse de ikinci yarı sanki kaldığı yerden başlamıştı. kırk yedinci dakikada savunma arkasında hareketlenen Andy Cole kalecinin üzerinden topu aşırdı ve kupanın bir kulbundan tuttu. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte Old Trafford'da büyük bir gümbürtü koptu. Bütün sezon harcadıkları emeğin ilk meyvesiydi bu. Son yedi yılda beşinci kez Premier Lig kupası Kaptan Roy Keane'in elleri arasında havaya yükseldi.
It's gone right to the final whistle on the final day Of the league season, and Manchester United are champions.
Bu maçtan altı gün sonra sezonun ikinci finali için meşhur Wembley Stadyumunda boy gösterdiler. F A Cup finalindeki rakipleri Newcastle United'tı. Fakat Manu sanki dört gün sonra oynayacağı büyük maçtan önce son idmanını yapıp biraz ter atmak için sahaya çıkmış gibiydi. Henüz on birinci dakikada Sheringham'la öne geçtiler. elli üçüncü dakikada Scholes farkı ikiye çıkardı ve o andan itibaren Şampiyonlar Ligi finalinin oynanacağı Nou Camp'a yolculuk başlamış gibiydi. Kaptan Keane altı gün içinde ikinci kez kupa kaldırdı.
For Manchester United, it's two down and one to go. United chasing a unique treble for the third time.
Üçüncü finalin diğer ikisinden daha farklı, daha zor şartlarda oynanacağını herkes biliyordu. Fakat yine de koşullar Manchester United için oldukça elverişsizdi. Orta sahada sezon boyunca kusursuza yakın oynayan Keane ve Scholes ikilisi kart cezaları sebebiyle Bayern Münih karşısında sahada olmayacaktı. Alex Ferguson maça merkez orta sahada Beckham ve Nicky Butt ikilisiyle başladı. Bu durum en büyük silahlarından biri olan Beckham'ın sağdan yapacağı akınlardan mahrum olacakları anlamına geliyordu. Takımın yedek kanat oyuncusu Blomqvist sadece solda oynayabildiği için ters ayaklı Giggs mecburen sağa geçti ve maç boyunca etkisiz bir görüntü sergiledi. altıncı dakikada Bayern Basler'in golüyle öne geçti. Üstelik Bavyera ekibi gerçekten dersine iyi çalışmıştı. Savunma göbeğinde oynayan Kuffour ve Linke ikilisinin arasında libero olarak görev yapan Lothar Matthäus'la Cole ve Yorke ikilisini resmen paralize etmişlerdi. Fakat elbette Alex Ferguson'ın verecek bir cevabı vardı. Bayern'in öne geçtiği maçlarda hem Basler hem de Ziegler'i oyundan çıkardığını biliyorduk diyor Sir. Bu sayede orta sahayı kalabalıklaştırıyorlardı. Ama onların bu tercihi bizim ön tarafta üç forvette oynamamıza imkan verdi. Bahsettiği üçüncü forvet Teddy Sheringham'dı. altmış beşte Sheringham, bitime on dakika kalaysa Andy Cole ve Solskjaer değişikliğiyle tüm kozlarını oynadı Ferguson. Yaptığı hamleler gerçekten de bir şeyleri değiştirmişti. Maçın son altı yedi dakikasında United maç boyunca yakalayamadığı fırsatları ele geçiriyordu. Bayern bu durumun etkisiyle iyiden iyiye kalesine doğru yaslandı ancak zaman tükeniyordu. doksan artı birde soldan köşe vuruşu kazandı United. Beckham topu çeyrek daireye koydu ve ceza sahasına yolladı. Oluşan karambolde topa son dokunan Sheringham kırmızı şeytanlara hayat veriyordu.
Come for Dwight Yorke. Cleared. Giggs with a shot. Sheringham!
Solskjaer golün ardından hissettiklerini şöyle anlatmış. Tam yedi dakikadır oyundaydım ve Teddy golü attığında Tanrı'ya şükür ettim. Çünkü otuz dakikalık uzatma periyodunda sahada olacaktım ve bunun için minnettardım. Bir Şampiyonlar Ligi finalinde oynayacağınız her bir dakika özeldir. Kaç kere bu fırsatı yakalayabilirsiniz ki? O dakikadan sonra yaşananları anlatmanın, tarif etmenin imkanı yok. Eğer bu oyunu neden bu kadar çok sevdiğinizi kendi kendinize bile bazen açıklayamıyorsanız bu maçın doksan üçüncü dakikasından sonra yaşananlar en güzel cevap olabilir. Bir futbol maçı bir daha bu kadar dramaya sahne olmayabilir. United aynı noktadan bir köşe vuruşu daha kazanmıştı. Beckham ön direğe doğru kesti, Sheringham arkaya doğru aşırdı ve Solskjaer topu ayağını uzattı.
Beckham. Into Sheringham. And Solskjaer has won it!
Her şey saniyeler içerisinde olup bitmişti. Muhtemelen hiçbir Manchester United oyuncusu o anın büyüklüğünün farkında bile değildi. Bundan yirmi, otuz hatta kim bilir belki yüz yıl sonra bile unutulmayacak bir anın aktörleri olduklarını ilk anda kavrayabildiklerini sanmıyorum. Diğer yandan Bayern Münih oyuncuları üç dakika önce kazandık gözüyle baktıkları maçın nasıl bu noktaya geldiğine inanamıyordu. Maçın İtalyan hakemi Pierluigi Collina yerlere serilmiş Bayern oyuncularını teselli etmekle meşguldü.
History is made. Manchester United are the champions of Europe again, and nobody will ever win a European Cup final more dramatically than this.
Tarihe geçmek. Kupaların ya da meşhur üçlemenin dışında o takımın başardığı şey işte buydu. Kelimenin tam anlamıyla tarih yazmışlardı.